Artık yavaş yavaş hem Rusya, özellikle Rusya'da açısına da bu savaşın sona erdirilmesi noktasına giderek bir eğilimin ortaya çıktığını görüyoruz. Hem Rusya ciddi bir ekonomik kriz yaşadı bu sürecin içerisinde, uluslararası alanda bir ekonomik ambargoyla karşı karşıyadır. Aynı zamanda askeri olarak da NATO ile bir savaş halinde olduğunu görüyoruz. Ve Rusya artık gelinen noktada kendisinin kontrol etmek istediği bölgeleri bir bütünüyle kontrol ettiğini görüyoruz ve bu nedenle artık savaşı bitirme eğilimine doğru gittiğini söyleyebiliriz. Tabii bu savaşın Rusya'nın tek başına bu savaşı bitirme eğiliminde olması yetmiyor. Aynı zamanda NATO ve Avrupa Birliği'nin de bu sürece müdahil olması lazım. İşte bu nedenle birkaç gün önce Alaska'da Putin'le Trump'ın arasında yapılan görüşmede bu süreç aslında fiilen başladı. Yani Trump'la Putin arasında bu savaşın bitirilmesinin koşulları üzerinde esasa ilişkin bir prensip anlaşmasına varıldığını görüyoruz.
Evet.
Varıldı. Yani Trump çok net bir şekilde Putin'le yaptığı anlaşma çerçevesinde Rusya'nın işgal ettiği topraklarının önemli bir kesimini Rusya vermek koşuluyla sadece Herson bölgesi olan bir bölgenin Mariupol ve Herson bölgelerinin Ukrayna verilmesi, Donetsk ve Donbass bölgelerinde ki bu nüfusun, buradaki nüfusun %90'ı, 85-90'ı Rusça konuşan kesimler. Bunların da Rusya verilmesi üzerinde Putin ile Trump arasında prensip anlaşmasına varıldı. Ve bir bakıma Putin büyük bir hamle yaparak Trump'ı kendi temsilcisi olarak Avrupa Birliği'nin karşısına oturtturdu diyebiliriz.
Evet, şimdi burada tabii bir fotoğraf var ve gördük, medyada da gördük. Trump oturuyor bütün Avrupa liderler karşısında. Şimdi Trump'la Avrupalı liderler arasında ne tür bir görüş farklılığı var? Yani hepsi NATO üyesi ülkeler. İşte G7'nin ortakları, G7 ülkeleri içerisinde işte Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, NATO Genel Sekreteri orada. Burada ciddi bir görüş farklılığı mı var yani Trump'la bu Avrupa liderler arasında Ukrayna barışı konusunda?
Aslında Trump bunları çağırarak Putin'le yaptığı görüşmenin anlaşmasının kendilerine dikte ettirdi. Türkçesi bu. Yani başka sağa sola çekilecek hiçbir şey yok. Zaten dün basına yansıttı, aslında bugün yansıdı. Trump diyor ki Bir, Rusya askeri bir güçtür. Bunu kimse inkar edemez. İki, sizin toplamınızdan çok daha fazla bir nüfus toprağı var. Toplamınızın hepsini toplasanız adamların onda bir etmesini diyor. Ekonomik olarak da güçlü bir ülke. Bunun için bunu kabul edeceksiniz diyor. Bunun dışında bir alternatif yok. Peki ne söyledi hem Zelenski hem bunlara? Rusya'nın belirtti, benim üzerinde anlaştığım toprakların bir kısmının Rusya verilmesi. Şimdi bu aslında bana göre gelinen noktada bu ülkelerin tamamı, bu bahse konusu olan o görüşmelere katılan ülkelerin tamamı fiilen bu anlaşmayı kabul ettikleri anlaşılıyor. Çünkü bu ülkelerin tamamı Ukrayna'da Rusya'ya karşı savaşıyor. Bak dikkat edin, Alaska'da görüşme yapıldığı anda Rusya Birleşik Genelkurmay Başkanlığı iki tane İngiliz subayı, bir tane M16 ajanını kamuoyuna yansıttı. Elleri kelepçelenmiş İngilizlerin. Buna ne mesaj vermek istedi? Bakın biz NATO ile savaşıyoruz, biz Ukrayna ile savaşmıyoruz.
Evet, ama yani
Putin bütün bunları hepsini gördü ve bunlara dedi ki bu şartları kabul edeceksiniz. Başka alternatifiniz yok.
ama bu 3 yıllık savaşta
Avrupa için de böyle bir alternatifin olmadığını görüyoruz.
evet.
Çünkü Avrupa ekonomik olarak zor duruma düşmüş. Enerji yatakları, çok ciddi bir enerji sorunu var. Ekonomik bir kriz açıyor. Bütün gücüyle Ukrayna'yı 4 yıldır destekliyorlar. Elde ettikleri bir sonuç yok. Avrupa Birliği'nin başkanının yaptığı açıklamaya bakıyoruz. 1 trilyon dolar, yaklaşık olarak 1 trilyon euro para harcamışlar bunlar Ukrayna'ya. Karşılığı var mı? Karşılığı yok. Peki bugüne kadar Rusya'yı geriletebildiler mi? Geriletemediler. Rusya çok zorlandı. Ama Rusya karşısında koskocaman bir Avrupa var. Bu bakımdan Trump çok net şunu söyledi. Siz bu şartları kabul edeceksiniz. Aslında onları çağırdı, bunu dikte ettirdi. Onlar da bana göre çok açık olmasa da bunu kabul ettiklerini söyleyebiliriz. Bunun karşısında Ukrayna'nın güvenliği açısından bir tartışma var.
Yani bu
Putin çok net söyledi. Bir, burada olmayacak.
peki Trump'la evet, Trump'ın yaptığı barış Rusya için bir zafer anlamına mı geliyor?
Bakın NATO olmayacak. Bana göre Cahit burada kazananlar, yani bu bölge denklemi içerisinde bir, Rusya kazandı, ABD kazandı, kaybedenin de Avrupa Birliği ve ki bunların içerisinde İngiltere, Fransa, Almanya gibi, İtalya gibi ülkelerden özellikle bahsedebiliriz. Avrupa Birliği'nin beyni bakımından ikisi Ukrayna'da. Ukrayna zorunlu ve kaçınılmaz olarak Bu toprakları verecek. Çünkü eğer bu topraklar vermezse Trump açık söyledi. Benden ne asker gelir ne silah gelir dedi. Eğer bunu kabul etmezseniz. Kendinize gidin. Trump, Putin'e ne yapıyorsanız kendi başınızın çaresine bakın.
Evet, şimdi tabii
Bak dikkat edin, çok önemli bir gelişme.
evet, şimdi Trump'ın birinci dönemde de NATO meselesi gündeme geldi. Trump'la Avrupa Birliği arasında gerilimler yaşandı. Trump'ın NATO içindeki politikasında ciddi tepkiler oluştu. Şimdi Trump'ın bu politikası Avrupa Birliği'nde yeni bir güvenlik doktrininin oluşmasına yol açar mı sence? Yani NATO'nun parçalanmasına gider mi?
NATO parçalanmasa dahi Avrupa Birliği özellikle Fransa'nın önderliğinde ve <clears throat> Almanya'nın ikisi birlikte bir yeni Avrupa ordusunun oluşturulması, <clears throat> Avrupa'nın yeni bir güvenlik stratejisinin oluşturulması konusunda ciddi bir çalışma var. <clears throat> Çok net olarak şunu görüyor ki Trump Rusya ile bir ittifak yaparak yeni bir denge oluşturuyor. Kime karşı? Dolaylı olarak Avrupa Birliği'ne, doğrudan Çin'e karşı bir denklem oluşturmaya çalışıyor. Artık Avrupa'da şunu gördüm, bu ortaya çıkan denklem içerisinde Amerika olmaksızın kendileri ayakta kalamıyor. Bir askeri güç olamıyor. Dünyada askeri güç olmadığınız sürece sadece ekonomik olarak dünyanın denklemin içerisinde yer alma şansınız zayıf. Bu nedenle Avrupa doktrini açısından, savunma doktrini açısından çok ciddi bir tartışma var. Önümüzdeki dönemlerde bu çok daha netleşecek ve NATO dışında yeni bir Avrupa ordusunun buna dahil edileceğini, bugüne kadar İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde ayrılmasının en önemli unsurlarından biri bir NATO ordusunun kurulması, Avrupa Birliği'nin ordusunun kurulması meselesiydi. Çünkü İngiltere bunu şiddetle reddediyordu. Ama görülüyor ki İngiltere'nin de dahil olduğu, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'nın öncülüğünde yeni bir Avrupa Birliği ordusunun kurulmasının süreci çok hızlı bir şekilde başlanıp ve uygulamaya geçilecek gibi görünüyor.
Evet.
Suriye'de sanıldığımız gibi denklemin içerisinde değil. Suriye sadece bir zorlamayla denklemin içerisine girmeye çalışıyor. Örneğin Suriye'de kaybeden bir Şam rejimi, yeni Şam, İslamcı Şam rejimi ya da geçici hükümeti hem politik olarak hem askeri olarak kaybetti. Ve doğru bunun yansıması olarak Paris görüşmeleri başladı.
Türkiye özellikle Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan Şara'nın Paris'e gitmesini engelledi. Aslında mantıken düşündüğümüz zaman bu Şara'nın politik olarak sürecin dışında kaldığına dair bize bir somut veri olarak ortaya çıkıyor. Yani orada bir kışkırtma, artık Türkiye'nin askeri güçlerini SDG'ye karşı kullanma şansının önemli ölçüde zayıfladığını görmemiz lazım. Biz gireriz, çıkarız, yaparız. Bu böyle bir askeri zemin yok. Politik zemin de yok. Bu nedenle zaman zaman HTŞ'yi kışkırtarak SDG'nin bulunduğu bölgelerde bir kriz yaratmaya çalışsa da bunun etkili olmayacağını son 15 gündür ABD'nin Kuzeydoğu Suriye'ye aktardığı silah mühimmatından bunu görebiliriz. Ortak tatbikatlardan bunu görebiliriz. ABD'nin devir teslim yapan komutanının SDG'ye saldırı ABD'nin ulusal çıkarlarına saldırıdır dediğinde mesajı kime verdi? Ankara'ya verdi. Mesajı Dışişleri Bakanı'na verdi. O günden sonra da, o açıklamadan sonra Sayın Dışişleri Bakanı'nın temposu düşmeye başladı.
Evet.
Bunu çok net olarak görmemiz lazım.
Şimdi Mustafa, bu birkaç gündür, yani sen de dikkatini çekmiştir. Arap basınında, Suudi ve Birleşik Arap Emirlikleri Merkezi basınında ve İsrail basınında, dün de Jerusalem Post'ta bir yazı vardı. Şöyle yazılar çıkıyor, analizler çıkıyor. Yani Colani'nin tek kişilik üzerinde diretmesi onu güçsüz kıldı. Colani yani bir şeyde hamlede yıkılabilecek bir iktidara sahip. Bu görüşe katılıyor musun? Yani önümüzdeki süreçte yeniden Suriye'de bir alt üst oluş mu bekleniyor? Yeniden Suriye'de yeni bir düzenleme mi bekleniyor? Yani Colani oraya getirip oturtanlar, ona kravat takanlar, Colani'ne istedikleri alamadıkları için Colani'yi değiştirebilirler mi? Veya Colani'nin Türkiye'yi dinleyip Paris'e gitmemesi onun için nasıl bir faturaya yol açıyor?
Colani'nin orada şimdi bak, Colani geldiğinden itibaren 2-3 tane makale yazdım. Colani 2025'in sonuna kadar Şam'da kalması sürprizdir demiştim ben. Şimdi çünkü Colani bir iç dinamiklerle oraya gelmedi. Uluslararası güçlerin bir stratejisi aslında oraya geldi. Fakat Türkiye ona müdahale ederek o denklemi bozmaya çalıştı. Örneğin Colani Arap Cumhuriyeti Anayasası hazırlaması Colani'ye ait değildi. Bu Türkiye'den hazırlandı. Türkiye'nin işte bir kısım eski Esad döneminde kalan dahi bir kısım da akademisyenlerin yer aldığı Ankara'daki bir think tank kuruluşundan hazırlandı. Götürdü, Colani'nin eline verildi. Colani şunu görüyor.
Bu haliyle kendisinin ayakta kalma şansının olmadığını görüyor. Jolani'nin üzerinde bir Türkiye baskısı var. O baskıyı kıramadığı için bu denklemi oluşturamıyor. Ama gelinen noktada artık Jolani şunun farkında. SDG ile uzlaşmadan kendisinin ayakta kalma şansı yok. Yok. Çünkü Jolani'nin içerisinde kendisini destekleyen El-Kaideci grupların varlığını biliyoruz. Özellikle Uygur Türklerinin ve Çeçenlerin Kürdistan'daki Türk İslamcı gruplarının cihadı bıraktıklarını ve bundan sonra cihat yürütmeyeceklerini ne uluslararası alanda ne Suriye'de bunu Jolani'ye ilettiler. Bildiğim için söylüyorum bunu.
Evet.
Jolani'den bir özel bölge talebinden bulundular. Jolani bunları kabul etmiyor ve orada da bunlar arasında çatışma var. Bak dikkat edin, Jolani'nin baş danışmanı Ben Laden'in en yakındaki kişi. Zamanında Ben Laden'in yakınından olan en yakın kişi bugün Jolani'nin baş danışmanlığını yapıyor. Türkiye bunu bilmiyor mu? Benim bildiğimi, senin bildiğini Türkiye de biliyor. Peki bu kişi uluslararası güçler tarafından, ABD ya da Avrupa Birliği, İngiltere tarafından bunun El-Kaideci olduğu bilinmiyor mu? Biliniyor. Bunun Şara'nın akıl hocası olduğu bilinmiyor mu? Biliniyor. İşte bu nedenle Şara'nın artık Suriye'de tek devlet sistemine dayanan, tekçi sisteme dayanan bir mekanizmayı örgütleme şansı bitti. Böyle bir şey yok. Önümüzdeki dönemde Şara şu veya bu bir biçimde Suriye'nin ünite devlet yapısından çok merkeziyetçi, ademi merkeziyetçiliğe dayanan tek bir Suriye projesini kabul etmek dışında bir şansının olmadığını, eğer bundan ısrar ederse Türkiye gibi ülkelerin baskısıyla Şara'nın dağılma şansı, iktidardan uzaklaştırması çok uzak değildir diyebiliriz.